Styloideus, e, foramen stylomastoideum burası. Processus mastoideus ile styloideus arasında bulunuyor. E, ondan sonra incisura mastoidea dedik. Sulcus arteria occipitalis dedik. Fossa mandibularis burası. Tuberculum pharyngeum şurası. Tuberculum pharyngeum şurası. Ondan sonra fossa jugularis'i gösterdim. Foramen magnum burası dedik. Condylus occipitalis bunlar. Bu condylus occipitalis'in arkasındaki şu şeye de deliğe de canalis condylaris diyoruz buraya. Ee, içe dönüyorum tekrar. Buralar ala, mino, ala major ossis sphenoidalis demiştik. Şunlar da ala minörler oluyor. Ee, ondan sonra lamina cribrosa, şurası lamina cribrosa, şu e, siyahlık. Bu lamina cribrosa, önündeki şurası tümsekte crista galli oluyor. Crista galli'nin önündeki de foramen cecum şurası da. Processus clinoideus anterior bunlar. Şunlar clinoideus intermedius, şunlar da clinoideus posterior oluyor. Şurası tuberculum sella, şurası fossa hypophysialis, şurası da dorsum sella oluyor. Canalis opticus'a bakacak olursak, canalis opticus şu ala e, şeyin ala e, şunlara ne demiştik? E, processus clinoideus anteriorların altında. Şurası canalis opticus oluyor. E, dıştan da görünüyor muydu? Gözün içinden gözüküyor. Şu gözün içinde şu delikte canalis opticus oluyor. Delik mi? He, delik. Sonra şu üstteki yarık fissura orbitalis superior, alttaki yarık da fissura orbitalis inferior oluyor. Ee, ondan sonra şurası clivus oluyor. Burası clivus. Ee, canalis nervi hypoglossi şuradan giriyor, şuradan da çıkıyor. Bu condylus occipitalis'in altında canalis nervi hypoglossi. Şu ikisi. Başka burada neyi söyleyeceğiz?
Bir dakika, bir daha göstersene.
Şu. Durdur da Zahit.
Bir daha var mı?